Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden arkadaşlar. Bugün videonun başında da gördüğünüz gibi yürüyen uçak yapacağız arkadaşlar. <laughs> Bunu modsuz, hani normal Minecraft'ta ki bloklarla yapıldığını birlikte size belirtmek isterim arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce videomuza tam tamına videomuzun şerefine, yani yürüyen uçağımızın şerefine, şöyle yukarıda görüyorsunuz zaten, spoiler verdim size. Videonun şerefine arkadaşlar like atıp ve yorumlara yürüyen uçak yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar ve YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayınız diyorum. Videodan haberdar olmak için böyle Yeni